Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Kovacc kanalına hoş geldiniz. Bugün Jungle rolünde Evelynn oynuyorum arkadaşlar. Fiora bana yardım ederse çok güzel olur. Tamam. Dereceler yüksek. Dereceli maç girmedim. Normal maç girdim ama dereceler bayağı yüksek. İki tane platımız var oyunda. Q ile başlayacağım. Evelynn biliyorsunuz buff aldı. Güçlendi. Tam başlayayım kardeşim de bir de olsun istersen ha. Biliyorsunuz Q'sunun menzili arttı. 5 menzili vardı. 5'ten 6.5'a kadar çıkarıldı. Gerçekten önemli bir menzil. Fiora'nın karşısında Jax var. Mid'de Yasuo vs Aurelion Sol. Darius nerede? Darius orman mı oynuyor? Garip. Ah, yanlışa bastım. Yanlışa bastım. E'ye atmam lazımdı. Olsun, çarplı hızlıca keseriz. Bunu alıp hemen red'e koşacağım bunlardan sonra. Hatta buna çarp atabilirim şöyle hızlıca. Tamam, Q'mla biter o. Tamam. Buradan red'e gidelim. Hemen bakalım AD carry'lerimizin halimde. Güzel dürtmüşüz. Bunu patlatabilirim direkt. Bundan sonra muhtemelen şey olacak. Aynen. Güzel vurduk hasarımızı. E'mizde 3'te level olduk. Ben burayı kesene kadar şey çıkar. Yampiri çıkar muhtemelen. Çarpımı Yampiri'ye bırakacağım. Aynen, Yampiri çıktı. Direkt Yampiri'ye gideceğim. Orada kötü. Güzel. Fiora Jax'ı kesmiş. Canlar aslında ultim açılmadan gitmek istemiyorum. Tamam, bunu aldım. Gromp gideceğim. Gromp'la birlikte 5 olursam bir bot lane'e uğramak istiyorum açıkçası. Aşağı Yampire'ye hiç uğraşmayacağım çünkü Yampire'yi almıştır. Bir tık internetimizde bir sıkıntı var. Bizim Braum öldü. Peki. MF uyudu biraz orada. Şöyle aşağı Yampiri'ye gideyim. Almadıysa diye. Şuraya totemleyeyim Yasuo için. Almış. Tamam, buradan kayıcılarıma döneyim. Buradan bir görüş alalım bakalım nerede. Oo, Darius burada. Darius'cum yani. Benim ormanıma girmen ayıp olmuyor mu? Şimdi 6 olduğumuz için görünmez olacağız. Jax'ı keser muhtemelen ama ben de geleyim oraya.
Çok güzel. Bir Fiora aldı, bir ben aldım. Şimdi buradan bakayım Gromp'una. Aynen. Gromp'unu çalalım direkt. O bizim <clears throat> ormanımızı çalma girişiminde bulunduğu için Darius'a cezamızı keseceğiz. İterse aslında aynen Jax'a gidebilirim. Geliyorum abi oraya doğru. Çok güzel abi. Jax'ın oyununu iyice düşürdük. Base atabilirim aslında. Fiora'nın orada durmaması lazım. Darius gelirse ölür. Hani red'imi alayım, base'imi atayım. Gördüğünüz gibi Evelynn çok güçlü arkadaşlar artık. Yani ilk başta <clears throat> gördüğünüz gibi Evelynn çok güçlü arkadaşlar. Gelen buff'larla birlikte. Özellikle o Q'sunun menzilinin artması gerçekten çok önemliydi Evelynn için. Şimdi Ejder çıktı. Ejder site'ına doğru gideceğim. Önce Blue'mu alacağım. MF ne yapıyor? Braum vs Braum var orada. Blue'mu alayım. Yampiri varsa orada Yampiri'yi alayım. Şuraya önce bir totemleyeyim. Tamam. Ondan sonra yukarı gitmem lazım çünkü şey orada. Darius orada. Ultim de geldi. Hemen çarp atacağım. Görünmez olur olmaz geleceğim oraya. Tamam. Çıktılar bizimkiler. Tamam. Fiora'ya zaten büyük üstünlüğümüzü vermiştik. Aurelion Sol ne alemde? Lane'lerim çok ileride. Ejder yapmayı tek başıma denemeli miyim? Yani gelmelerini umacağım ama gelmeyecekler muhtemelen. Çok güzelsin Fiora. Yasuo da geldi. Tamam, karşı Braum da geliyor buraya doğru. Sol da gelecektir. Ejder. Tamam. Ejder vermedik. Sola geleceğim. Aurelion Sol'u keseriz diye düşünüyorum. Nice. Buradan Jax'a yürüyeceğim direkt. Oo, bunu görmedim. Ama Jax da görmedi. <clears throat> Jax beni görmedi. <clears throat> Tamam, Fiora tamamlar onu. Çok güzel. Tam minyonlardan da aldık. Çok güzel durumdayız. 3-0-1'iz. Fiora'mız iyi durumda. Yasuo'muz iyi oynuyor. Aurelion Sol yeterince giremedi oyunun içine. Şimdi kayıcılarımı bırakacağım. Karşı Blue'ya bakacağım. Karşı Blue varsa almak isteyecektim ama muhtemelen aynen Fiora güzel bir şey yapıyor. Şurayı totemleyeyim. Darius buraya oynamak isteyecek. O yüzden ben yukarı çıkacağım. Yukarı çıkıp oradan bir de botumuzu öne geçirirsek çok güzel olur. Tamam, sıçrasını aldık. Yani ben işaret attım geliyorum diye ama bizimkiler hemen dönmeyi tercih ettiler. Tamam, biz de base'imizi atalım. Rabadon'a gideceğim direkt. <clears throat> Bizim MF biraz sıkıntılı bir karakter herhalde ya. Fiora'mız çok iyi durumda. 5-2-2. Ben 3-0-1'im. Yasuo'muz oynuyor. Şeyi almak istiyorum aslında. Alameti almak istiyorum. Şöyle bir görüş alacağım alamete. Aynen şöyle girelim alalım abi. Çok güzelsin Yasuo. Darius da yukarıda, tam bunu rahatça aldık. Darius orada <clears throat> 2 kill aldı. <clears throat> Yani Darius'un orada 3 kill alması kötü oldu. Yani bizim üst koridorda sıkıntı, yani bot lane'imizde bir sıkıntı var. Oraya yürüyeceğim ama bu arada. Yasuo öyle bir şeyler yapabiliriz belki. Boz abi onların base'ini.
Hasarım yetmedi. Tamam. Okey, sıkıntı yok. Bizi kesemezler. Base açacağım ben. Rabadon'umu aldım. Şimdi çizmemi aldım. Blue'umu alayım. Mide veya aşağıya şey açmam lazım. Alamet açmam lazım. Kurtlarımı ve Gromp'uma neredeyse bir maç çok dokunmadım. Gerek yok aslında. Şu an için gerek yok. 5 saniye ejder çıkacak. Oraya güzel bir rotasyon yapıp ejderi alırsak. Ama Darius çok güçlendi. Darius'un güçlenmesi büyük sıkıntı. Yasuo tek başına kesebilir onu. Çok güzel. İt abi buraya hemen. Hemen açtım alameti. Jax'a gideceğim. Buradan kapatacağım Jax'ı. Fiora da benden önce gidecek. Base attırmaz muhtemelen onu. Aynen. Keseriz ya. Rahat keseriz. Tamam. MF aldı Jhin en azından. Darius da yukarı gidecektir. Ben de yukarı gidiyorum. Ha, Braum'un canı azmış. Ona yetişemem muhtemelen. O yüzden Ejder'e saldıracağım. Tamam. Çok güzel. Çok güzel rotasyonlarımızı yaptık. Güzel gankler attık. Ejderlerde, alametlerde önemli. Yani direkt ejderlerle alametleri de aldım. Ormancı olarak yapmam gereken her şeyi yaptım. Aurelion Sol'u aslında tek başıma deneyebilirim ama red'i alacağım. Fiora'mız nerede? Base mi atıyor? Red'i aldıktan sonra Jax'ı tek başıma bile kesebilirim. Fiora nerede ya? Ben mi görmüyorum Fiora'yı? Ha, base'deymiş. Tamam. Ultiye gerek yoktu. Ama ölürsem diye attım. Stun yediğim için. Tamam, çıkacağım kardeşim. Bir sakin ol ya. Bu kadar şey yapmanıza gerek yok. Blue'su var mı? Almış Blue'yu. Kurtlarını da almış. Tam Darius arkadan gelebilirim aslında.
Tamam, gördü beni, sıkıntı yok. Alalım şu minyonları hemen. Güzel. Bloom Yasuo aldı değil mi? Tamam, Yasuo alsın Blue'yu. Sıkıntı yok. Hemen yukarı koşmamız lazım. Ultim yok. Güzel güzel. Hop. Kaçalım buradan hemen. Çok güzel. MF ya, MF bile, bizim MF'imiz bile 3'te 3 attıysa maçı kaybetmemiz zor demektir. Tamam, bu kuleye vuralım, alalım kuleyi. Güzel, oradan plate altını da aldım. Güzel. Lynch puanım bitti. Red'i çıktı mı onun? Aynen. O red'ine bir el koyalım. Şuraya doğru çekeyim. Red'ini alıp base açacağım. Tamam, base'i koydum şimdi. MF'e yardım edemem. Çünkü hiçbir şeyim yok. Manam yok. Lynch puanı alacağım. Bir de Merkür'ün adımlarını alalım ki Jackson stun'ıdır, Jhin'in stun'ıdır, Braum'dur falan. Onlar, o etkiler azalsın biraz daha. Sersemletme etkileri. Şuradan bayağıdır uğramadım, gagalarımı alacağım. Şöyle şuraya basalım. Ne durumdayız? 11K almışız. Darius da bizden biraz daha almış. Yani bizim yabancılar fazla tartışmayı seviyorlar ya. De Braum'u koşmamız lazım. Abi nasıl söylüyorsunuz öyle ya? Tamam, Jhin var, şey var, onu patlattık. Jax'a gidebiliriz. Ama ona bir şey yapamam ya sonucum ya. Evet, teker teker yakalanıyorsunuz. O Jax öldü. Güzel geldik çünkü. Tamam, Fiora yer burayı. Aslında mid'e move'lasam. Bak bak bak, kim var burada? Ultime bere gerek yok. Mid'i iteceğim direkt. Mid'i itip mid kulesini açarsam güzel olabilir. Tamam, bu minyonlar açar. Ejderdiler muhtemelen. Yo, dillermiş. Tamam. Mid'i açtık. Burada görüşleri var mı? Var. Blue'mu almak istiyorum önce. MF yapma oğlum onu. Ama Darius aşağıda. Yaparız yaparız yaparız. Geldim.
Darius'un bu çok büyük hata bu arada bunu yapması. Güzel ejderi de aldık. Hemen aşağı yürüyüp o savaşa hiçbir şey yapamayız. Yani ayrık savaşmamıza gerek yokken ayrık savaşıyoruz. Dur şunu alayım. Baron'da görüşümüz olsun. Bu arada Jax'a gidiyorum yine. <laughs> Gariban. Fiora tek başına keser de. Bunları da keseriz bu arada biz. Buradan kaçmam lazım. Tamam, solu da aldık. Güzel. Şöyle buradan gidiyormuş gibi fake'ini verelim. Şurada base atalım. Morello. Morello tamamlayayım. Zhonya kalsın. Zhonya'lık bir şey yok zaten. Gideyim kadim Ejder'in oradaki Scuttle'ı alayım şimdi. Güzel ya. Yani biz zora sokuyoruz. Bizim takım kendisini zora sokuyor. Şu an fazlasıyla. Güzel. Ya toplu fight yapsak hani bu kadar güçlü değiller aslında da. Öyle 4'e karşı 2 falan yakalanıyoruz. Aslında gidip baron alabiliriz yani. Şu an lane'lerimiz bot haricinde güzel durumda. Şöyle toplan atıyorum baron için. Yasuo'cum gelir misin? Sen MF'in oraya gitmesi saçmalık. Neyse. Gidelim, Jax'ı zaten şey olduk. Jax artık küfür falan edecek bize. Yani işte gelseniz şu baronu alsak oyun bitse falan rahatça. Ne dersiniz? Neyse ben botu iteyim hemen. Bir tur daha gelecek. Darius geldi buraya doğru. Aslında solda geliyor, tamam. Kestik güzeldi de. Burayı kapatabiliriz bu arada. Çok güzel oldu. Q'm çok güzel döndü. Görünmezliği bekliyorum. Tam Darius yokken kazanma şansımız daha yüksek. Al bunu, al bunu, al bunu.
Tamam. Aa. Hadi. Çok iyi be. Kaldığımız cana bak. Tamam, bizi görmüyor şu an. Helal MF. Base'i koyayım. Bayağı iyi oynadık. FPS'im çok kötü düşüyor bu arada. Bazen fark ediyorsunuzdur. Direkt içtik DN. Hiç Zhonya'ya gitmeyeceğim abi. Bakalım bir Fiora keser mi Jhin'i? Kesmesi lazım aslında da. Oyun bitmez gibi. Kadim var 20 saniye sonra. Bizimkiler orada gider ölürse oyunu kaybedebiliriz. Benim oraya hızlıca koşmam lazım. Şöyle ultim 5 saniye, onu söyleyeyim. Tamam, onu aldık. Güzel. Şöyle bir yapacağım. Şimdi buradan ulti. Darius'u da kestik. Ben de öleceğim. Tamam, zor. Fiora halleder onu. Fiora halleder orayı. Çok iyi. Onu da aldın. Braum bayağı iyi tank bu arada. Çık oradan. Çık Fiora, Fiora çık. Çık Fiora, Q yersen öleceksin. Hadi. Hadi helal olsun Fiora. Helal olsun. Kadime aynen aferin MF. Aferin, çok akıllıca bir hareket. Oyun başında pek iyi oynamadılar ama bizim de KDA'mız gitti. <laughs> 12-06'ydık. Braum'umuz çok kötü. Jhin o minyonlarla uğraşacağı için buraya söz hakkı şey yapamaz. Aslında gidip şu Baron'u alsak ben doğduktan sonra. Fiora base atsın, Yasuo gelsin. Minyonlarımız böyle büyüsün. <laughs> Şöyle işaret atayım birkaç tane. Bence başlama, bekle, birlikte başlayalım. Aynen. Braum, Braum, aynen Braum'cum. Başla abi. Oo, çok iyi, hızlı alıyoruz. Nice. Ver abi her yere baronu. Mide ver, topa ver, bota ver. Şunu yiyeyim ben. Tamam. Ha, midden yürüsek de biter de oyun. Oy. Nasıl bir hasardı o öyle. Zhonya'ya basmam lazımdı. Uf. 5'te 5'imiz yok mu? 5'te 5'imiz yok mu? Kule görüyor. Kule görmese.
Hadi be. Evet arkadaşlar, Evelynn videomuz da böyleydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.